İclal sen neye, kime güvenip
Bizi yalnız bırak anne.
bu gece Fırat'a değil, bana ihtiyacın var. Bana, annene.
Benim sana ihtiyacım yok anne. Beni ayakta uyuttuğun günden beri sana ihtiyacım yok benim.
Ben ne yaptıysam senin için yaptım. Beni kandırıp imza attırdı. Gerçeği öğrenince nasıl oldum biliyor musun? Gerçeği bile bile ne yaşadığımı bir ben, bir de Allah bilir.
Sakın kendini acındırmaya kalkma anne. Sakın.
Sen bana acısan ne olur, acımasan ne olur? O kağıdı okumadan imzaladım. Kızımı kendi ellerimle boşattım diye her Allah'ın günü kendime kızdım ben. Yıllarca uyanacağın günü beklemişken evlat yarım bildiğim kocan kızıma kavuştuğum günü zehir etti bana.
Sen beni kandırdın anne. Sen beni onlar gibi kandırdın.
Yavrum, başka çarem yoktu. Doktorlar en ufak bir şokta, bir streste yeniden uyumandan korkuyordu. Nasıl yapardım İclal? Ha? Sana kocan seni boşadı. Başkasıyla evlendin nasıl derdim yavrum?
Daha ne kadar kandıracaktın sen beni ya? He? Etrafındaki herkesin beni aptal yerine koymasına sen daha ne kadar izin verecektin ya?
Allah biliyor ya. Hiç bitsin istemedim. Ne bileyim öyle hissettim. Belki annelikten, belki çaresizlikten. Bir gün o kadından kurtulacağımıza, kocanın sana geri döneceğine inandım İclal.
Kendini boşuna yorma anne. Bundan sonra sen ne yaparsan yap. Ne söylersen söyle ben sana inanmam. Şimdi çık git odamdan. Bundan sonra ben kendi yolumda, kendi aklımla yürüyeceğim. Fırat, annemle işim bitti, gelebilirsin.
Yavrum, benim güzel kızım. Kendine sahte müttefikler seçme. Kimse, annenden başka hiç kimse bütün kalbiyle yanında olamaz. Annen gibi çıkarsız, şartsız şurtsuz kimse yardım etmez sana.
Benim senin yardımına ihtiyacım yok. Çık odamdan. Hadi. Çık.